Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. İstek üzerine bu videonun altına bırakacağım yoruma yazacağınız sorulara bir soru cevap videosu yapalım dedik. Videonun altına bir yorum sabitleyeceğim. Bunun altına sorularınızı bırakın. Bir sonraki videoda da soru cevap yapalım. Bu video ile seveceğinizi düşündüğüm yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride kurgusal karakterleri işleyeceğiz. Korku karakterlerini işleyeceğiz. Burada ilk karakteri de Michael Myers olarak seçtim. Michael Myers yaratıldığı ilk günden beri çok popüler olan bir karakter. Cadılar Bayramı katili olarak da biliniyor. Michael gerilim korku filmi karakterlerinden en popülerlerinden bir tanesi. Bu arada benim de bu filmler arasında en sevdiğim karakterlerden. Michael Myers ilk kez hayatımıza bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Halloween filmiyle girdi. Ve ondan sonra birçok da üzerine seri filmi çekildi. Tam on bir tane filmi var Michael Myers'ın. Bir karakter için çekilmiş on bir tane seri filmde onun ne kadar önemli bir karakter olduğunu gösteriyor. John Carpenter ve Debra Hill bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında slasher filmlerine öncü olacak bir karakter yazdılar. Michael Myers bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ilk kez orijinal adı Halloween olan, bizim ise Cadılar Bayramı olarak bildiğimiz filmde göründü. Michael Myers adlı kurgusal karakter öylesine popüler oldu ki üzerine tam on bir film çekildi. Tabii ilk iki filmden sonrası devam niteliği taşımasından çok remake olarak yapıldı. En sonunda iki bin on sekizde bizim de ödüllü oyuncumuz Haluk Bilginer'in oynadığı bir Halloween filmi geldi. Michael Myers'ı bu kadar popüler yapan özelliği umursamaz tavrı ve acımasız davranışları. Bu acımasız katil sinema evreninde bilinen yetmiş iki kişiyi öldürdü. Ayrıca filmin en önemli parçalarından birisi de müzikleriydi. Filmin müzikleri de yönetmen John Carpenter tarafından yazıldı ve yıllar içerisinde efsaneleşti. Filmlerde müziği duyduğumuzda Michael bir yerlerden ağır ağır çıkıp birini öldüreceğini düşünüyoruz. İlk kez bin dokuz yüz altmış üç yılında altı yaşındayken Michael Myers ile tanıştık. Bildiğimiz kadarıyla Michael on dokuz Ekim bin dokuz yüz elli yedi yılında doğdu. Çok sessiz ve tepkisiz bir çocuktu. Amerika'da Illinois'e bağlı kurgusal Haddonfield kasabasında genç kızlar genelde okul sonrası akşamları çocuk bakıcılığı işleri yapıyordu. Özellikle Amerika'da kasaba yaşam tarzında çok fazla gördüğümüz bir şeydir. Michael bin dokuz yüz yetmiş sekiz Cadılar Bayramı'nda ailesinin bir partiye gitmesiyle on yedi yaşındaki ablasıyla birlikte evde kalmıştı. Ablası Judith Myers ailesinin evde olmamasına fırsat bilerek eve erkek arkadaşını çağırdı. Michael ise ikisinin cinsel ilişkiye girmesini uzaktan izliyordu. altı yaşındayken bu garip çocuk durumu görünce ikisini de izlemeye ve takip etmeye başladı.
Ablasının arkadaşı evden gidince ise mutfaktan aldığı koca bir bıçak ile Judith'i bıçaklayarak öldürdü. Michael bu cinayet ile sinema tarihinde yerini bulmuş oldu. Daha altı yaşındayken hiç acımadan kardeşini öldürebiliyordu. Bu cinayetin ardından Michael yakalanarak on sekiz yaş altı olduğu için akıl hastanesine gönderildi. Orada da adıyla efsaneleşen Doktor Sam Loomis'in gözetimine verildi. Tam on beş yıl kaldığı akıl hastanesinde tek bir kelime bile etmedi. Doktorların kendisiyle iletişim kurma çabalarına hiç karşılık vermiyordu. Herkes sanki düz bir duvara konuşuyordu. Myers'ta hiçbir tepki olmuyordu. Bu yüzden bir teşhis koymak da mümkün olmuyordu. Ama Doktor Loomis onun ne kadar tehlikeli ve acımasız birisi olduğunun farkındaydı. Bu yüzden on beş yıl boyunca incelediği bu karakteri sıkı denetim altında tutuyordu. Fakat bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Cadılar Bayramı akşamı hastanenin dışındayken Michael kaçmayı başardı. Doktor Loomis onun kaçmasının ne gibi sonuçlar doğuracağını çok iyi biliyordu ve bu yüzden işi gücü bırakarak eski hastasının peşine düştü. Sam Loomis ilk iş olarak ablasının mezarına gitti. Judith Myers yazılı mezar taşının yerinde olmadığını anlayınca acımasız canavarın evine geri döndüğüne emin oldu. Michael on beş yıl önce Cadılar Bayramı'nda yarım bıraktığı işe devam etmek istiyordu. Çıkar çıkmaz kendisiyle özdeşleşen işçi tulumunu bir işçiyi öldürerek elde etti. Haddonfield'a yeniden döndüğünde etrafta çocuklar tarafından zaten korkulan bir öcü olarak görülüyordu. Tabii onlar korkularının hayali olduğunu zannediyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hayali olmadığı ortaya çıktı. Michael Myers kasabaya döndüğünde ilk iş olarak o akıl hastanesine girdiğinde iki yaşında olan kız kardeşinin peşine düşmek oldu. Kız kardeşi büyümüş, on yedi yaşında başka bir aileye evlatlık verilmiş Laurie Strode'tu. Michael yakalandıktan sonra kardeşinin kimliği değiştirilerek ondan uzak tutulmaya çalışıldı. Fakat Michael bu ize ulaşabildi. Kardeşinin peşine düştüğünde etrafta gördüğü çocuk bakıcılığı yapan genç kızları da öldürmeye karar verdi. Ağır ve hantal yürüyüşü ve tepkisiz hareketleriyle mükemmel bir korku salıyordu. Ayrıca çok iyi bir stalker'dı. Kurbanlarını sessizce takip edip doğru anda ortaya çıkıp darbeyi indirebiliyordu. Kendisiyle karşılaşan bir kişinin kaçması asla mümkün değildi. Bu yüzden bir sahnede Laurie onun öcü olabileceğini düşünüyordu. Ayrıca diğer önemli özelliği ise dev gibi bir boya sahip ve çok güçlü olması. Michael taktığı beyaz bir maske ile Cadılar Bayramı'nda dışarıda dolaşırken kimse kendisiyle ilgilenmiyordu. Zaten herkes bir kostüm giydiği için göze batmıyordu.
otuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kendisine göre günahkar olan kızları öldürerek başladı olaylarına. Ve o gece tam on iki kişiyi öldürdü. Michael Myers, Amerika'nın muhafazakar kesimini temsil eden korkunç bir karakterdi. Bu yüzden filmlerden sonra çok da eleştiri aldı. İlginç bir güce sahipti. Doktor Loomis sıklıkla onun bir insan olmadığını söylüyordu. Çünkü kendisine altı el ateş etmiş ve hala yaşıyordu. Bu da Michael Myers'ın ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyordu bize.
I shot him six times. I shot him in the heart. This man is, he's not human.
on beş yıl önce işlenmiş bir cinayetten bugüne kadar sessiz sakin bir kasaba olan Haddonfield'da o gün korku dolu dakikalar yaşanıyordu. İlk üç cinayetin ardından bütün televizyonlar Michael Myers'ın hastaneden kaçtığını ve kasabaya döndüğünü son dakika haberi olarak geçiyordu. İnsanlar evde duramayıp sokaklarda endişeli bekleyiş içindelerdi. Bir yandan da polisler sokak sokak akıl hastası tehlikeli canavarı arıyordu. Michael tabii ki bu keşmekeşin içerisinde kardeşi Laurie'ye sonunda ulaşabildi. Empati duygusu olmayan birisi olan Michael hiç acımadan kardeşine bıçak darbelerini savuruyordu. Laurie ise neden olduğunu bilmediği bir katille karşı karşıyaydı. İlk saldırılardan bazı darbeler alarak kurtulmayı başardı. Bu sırada Michael da bir sürü darbe almış ama sanki hiçbir şey olmamış gibi hareket etmeye devam ediyordu. Gücünden eksilen bir şey yoktu. Uzun soluklu geçen gecenin ardından Michael saldırılarına devam ediyor, önüne geleni acımadan öldürüyordu. En son Laurie'nin yatırıldığı hastaneye de bir baskın düzenleyerek hastanede bir kişi kalmayana kadar herkesi öldürdü. Kocaman bir hastanede herkesin teker teker ölmesi ve son kalanın yalnız kalması gerilimi iyice arttırıyordu. Michael hastanede herkesi teker teker öldürdükten sonra Laurie'yi köşeye sıkıştırmayı başardı. Sessiz olması sayesinde adeta bir gölge gibi kurbanlarının arkasında beliriyordu. Michael'dan duyabileceğimiz tek ses nefes sesleriydi. Hastanede geçen müthiş mücadelenin ardından gerilim üst noktadaydı. Laurie abisinin gazabından kurtulmaya çalışırken yine yardımına efsane doktor Sam Loomis yetişti. Loomis Michael'dan hem korkuyor hem de onu öldürmek istiyordu. Onun dışarıda olmasının tüm suçunun kendi üzerinde olduğunu düşünüyordu. Hastanede geçen mücadelelerin ardından sonunda Michael Myers'ı köşeye sıkıştırmayı başardı.
Loomis ve Laurie, Michael ile verdikleri mücadelenin ardından gücünü zayıflatmayı başardılar. Ama başını bir mermi sıyırıp gözlerini kör etmesine rağmen hala inanılmaz şekilde saldırmaya devam ediyordu. Sonunda Doktor Loomis bu adamı öldürebilmek için kendi canını da feda etmeye karar verdi. Laurie'nin kurtulmasına müsaade ederek bulundukları odada gaz tüplerini açarak kendisini ve Michael'ı havaya uçurdu. Artık Michael'ın ölmüş olabileceğini düşünüyor olsak da gördüğümüz son sahnede ateşlerin içerisinde çıktığını gördük. Michael o an için ölmüş olabileceği düşünülse de yaşamaya devam etti. Çünkü bundan sonraki filmlerde, özellikle iki bin on sekizdeki Halloween filminde Michael Myers'ın yaşlanmış halini gördük. Gerilim filmlerinin unutulmaz karakteri Michael Myers hala yaşıyor ve korku saçmaya devam ediyor.